Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Baykar Bayraktar T B ikiden çok daha güçlü, ileri seviye sistemlere sahip. Bu ifadeler AKINCI TİHA için Amerika Birleşik Devletleri'ndeki savunma medyasının önde gelen dergilerine ait The Defense Post ve Vanes'te AKINCI TİHA'ya geniş yer ayrıldı. Geçtiğimiz günlerde düzenlenen törenle Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterine eklenen Akıncı'nın özellikleri ve belirgin avantajları geniş bir şekilde ele alındı. TİHA'nın hem hava hem de kara hedeflerini vurabilmesine vurgu yapıldı. Yazılarda, projenin Türkiye'nin askeri gücünün kendi kendine yeterliliği hedefleri doğrultusunda tamamlandığının altı çizildi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.